Merhabalar, ben Profesör Doktor Ümit Özekici. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bugün size miyomlar ve kısırlık ilişkisi hakkında bilgi vereceğim. Miyomlar kadın hastalıkları içerisinde en büyük yeri tutan gruptur. Normalde rahimin adele tabakasından kaynaklanır. İyi huylu oldukları için büyük bir tehlike arz etmezler. Kötüye dönüşme ihtimalleri de binde beş civarındadır. Miyomların ana tedavisi cerrahidir. Bu cerrahi tedavi başlangıçta karar verilmeyebilir. Hasta sorgulandığında ve muayene edildiğinde, yani ultrason, muayene ve ardından yapılacak gereğinde M R tetkiklerinden sonra miyomun yeri tespit edilir. Eğer klinik bulgu veriyorsa, yani çevre organlara baskı yaparak idrar ve dışkı zorluğu veriyorsa miyomun çıkarılması şarttır. Normalde beş altı santimden daha büyük bir boyuta gelmemişse miyomlara dokunmuyoruz, sessiz miyom diye. Eğer gerekiyorsa rahim içerisindeki miyomları histeroskopla, rahim dışındakileri açık ameliyat veya laparoskopik olarak çıkarabiliyoruz. Normalde kısırlığa sebep olma gibi bir durumları yoktur. Ama bulundukları yere göre özellikle rahim içini döşeyen boşluğa doğru gelişmişlerse burada embriyonun tutunmasına ve daha sonra tutunan embriyonun gelişerek bebek haline dönüşmesi sırasında yeri kaplayarak bebeğin dışarıya atılmasına sebep olacağı için düşükleri arttırmaktadır. Başlangıç halinde de embriyo tutunmaya çalışırken yine kendisiyle rekabete girip tutunmasını engelleyecektir. Bu gibi durumlarda kısırlığa sebep olabilir. Biz de bunu daha önce fark etmişsek mutlak surette yapacağımız histeroskopi dediğimiz bir endoskopik girişimle son derece basit bir şekilde içeriği tıraşlayarak çıkarabiliriz. Bu arada varsa içerideki diğer yapısal anomalileri, bozuklukları, yapışıklıkları ve polipleri de çıkarma imkanımız oluyor. Uzmanına giderseniz miyom bir tehlike olmaktan ve kısırlığa sebep olmaktan bir hayli uzaklaşmış oluyor. Sağlıklı günler diliyorum.